Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Skibidi Tuvalet 77 Part 4 detaylı incelemesi ve birkaç bilgi ve 78. bölüm veya 77 Part 5 ile size ilgili birkaç tane yapacağım. Yani 5 çıkmıyor da. Sen bu sefer kaçamıyorsun dedi. <laughs> Sen hayır hayır dedi galiba. Ay, Türkçe seviyesinde yazıyordu arkadaşlar. Burada Türkçe seviyesini açamıyorum şu an. Evet, devam edelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an çok detaylı bir bölüm yok. Buraya biraz geçelim. Bu ilk detay burası arkadaşlar. Hatırlarsanız. Surprise. Bizim bir tane gördüğümüz kol vardı arka tarafta kim? Arka tarafta bir tane kol vardı arkadaşlar. TV Man'in Astro'nun yani Titan Kameraman'a saldırdığı bölüm. Titan Kameraman'ın saldırıya uğradığı bölüm. Alpha TV Man gitmiş ve arkada uzun bir kol vardı ve o kol bu koldu yani büyük ihtimal bu kol yani arkadaşlar ve TV Man'e takılmış. Ve burada çok iyi bir karşılama geldi ve bizi bile etkiledi arkadaşlar ki Astro bile etkilendi. Ve burada arkadaşlar bir anda uçtu burası. Sonra bakın şu araya bakın tam bu arada <laughs> silahını aldı Astro'nun. Ve kullanabildi. Bana kullanması biraz değişik geldi çünkü hem mor hem kırmızı kolu bir anda kontrol etti. Onunla alakalı bir şey yoksa yani kol teorisini yaparsak RGB teorisinde. Ha bir de kırmızı mordan daha mı güçlü? <laughs> Bir silahımı. Ha burada bir gönderme var. Vop Vop göndermesi şey arkadaşlar. Glitch'e gönderme arkadaşlar. Şimdi serinin adını unuttum. Serinin adını unuttum. Neyse bu da görüşürüz dedi arkadaşlar. Biraz daha ilerletelim bence. Ve burada arkadan geldi. Get up ayağa kalktı arkadaşlar. Ve burada var bakın burada Astro'nun kolunu çıkartıyor. Get up tekrar ayağa kalktı dedi. Mermiyi kaçırdı. Burada aldı. Bakın arkadaşlar yani. Bak şurada bir gülücük emojisi vardı. Bakın. Tam ekranı kırılan bir gülücük atıyor nedense. Sanki bir şey gülüyor gibiydi ya. Ha bakın gülücük gibi bir şey çıktı ondan sonra. O bakın burası çok kötü. Burada öldü.
En güçlü askerlerin acı ölümü mü dedi ve burada TV Man tabii ki kafasıyla saldırabilirdi ve öyle de yaptı. Stay down. Gelecekte ölümden daha kötü şeyler yaşayacaksın dedi. Ve arkadaşlar, burada bir C2 gördük. Ay, şurada bir yerde, nerede ya? Bakın, şurada bir yerlerde bizim ligdeki tuvalet var arkadaşlar. Fake bir tuvalet vardı ligdeki, hatırlıyor musunuz? O geldi yani bunu çok garipti. Oraya şöyle bir kaliteyi düşüreceğiz çünkü benim sesim çok yavaştı. Bizim böyle roketler geldi burada tabi bunu çok etkilemedi, sadece yere düşürdü. Ve bunlar böyle etkilemiyor arkadaşlar. Ve burada bizim şey geldi ve burada bir lazer kim attı ve burada arkadaşlar Profesör Tuvalet'in ölmüş bedenini gördük ve Astro silahları da şey yapmış. Bu hiçbir şey değiştiremez dedi. Hiçbir şey değiştiremez dedi galiba. Yakında daha kötü şey, yakında ölümünden daha kötü şeyler göreceksin dedi ve arkada G-Man geldi. G-Man'e baktığımızda. Beni özledin mi? Burada birkaç konuşma önemli. Burada komuta sana olmuş yani dedi. Beni biliyorsun, arkadaşlarımı asla yalnız bırakmam dedi. He, burada Titan TV Man dedi ki ne dedi, ben sana arkadaşlarım dedim Dudek is better iyi seni Dudek seni asla affetmeyecek dedi arkadaşlar. Bu Dudek belki komutan olabilir. Bu gerçekten çılgınca. Ama bunu sorduğumu hatırlamıyorum. Şey dedi. Bu şey dedi. Bu çılgınca ama bunu sorduğumu hatırlamıyorum. Burada ki aşk dünyanın sana bıraktığı bu mu? Beni dene dedi. <laughs> Bunu biraz yanlış anlamda anlamış olabilirsiniz. Bölüm maalesef burada bitmişti. Bu Mothership Mothership var şu kafa. Şuna kardeşim, manyak mısın?
Burada TV Man kaçarken ekipçe kaçtık. Hep birlikte kaçtık arkadaşlar. Burada da bölüm bitmişti. Gizli bu bölümde yoktu arkadaşlar. Gizli zaten gözükmedi. Bölüm zaten kısaydı ki bölümün part 5 değil. Full episode gelirse en kötü haftaya veya bu hafta içi gelebileceğine dair birkaç bilgi var arkadaşlar. Ya bu cumaya kadar ya da hafta içine kadar arkadaşlar. Biraz garip oldu yani. Haftaya perşembeye kadar diyelim ama bu perşembe veya cuma da gelebilir arkadaşlar. Ben bu hafta gelmesini bir tık daha ihtimal veriyorum. Yani diğer hafta %45 yani bu hafta yok. %48'den bu hafta %52 arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şimdi aslında teori videosunu yapmayacağım. Ama bir de biraz kısa oldu. Birkaç teori yapalım. Gizli bölümde neler görebileceğimizi ben size anlatayım. Onun gizli bölümde neler olabileceğini anlatayım. 78'deki olanakları anlatayım ki çünkü büyük ihtimal full episode çıktığında sadece gizli sahnelerini alıp şey yapabilirim arkadaşlar. Sadece gizli sahnelerini alıp şey yapabilirim. O sahneler üstünde birkaç şey verebilirim. Etki verebilirim yani tepki verebilirim. Pardon ve birkaç teori yapabilirim. İlk önce gizli sahneyle alakalı birkaç bir şey söyleyeyim. Gizli sahnede büyük ihtimal bu savaşın devamını göreceğiz arkadaşlar. G-Man ve Astro'nun Juggernaut'un nereye gittiğini görebiliriz arkadaşlar. G-Man ve Juggernaut'un nereye gittiğini görebiliriz. Duses UFO'yu görebiliriz arkadaşlar. Titan Cameraman'ı görebilme ihtimalimiz de var. Speakerman'ları de görebiliriz. Ki ama bence benim tahminimce biz Astro ve G-Man savaşını göreceğiz. Hatta Titan Cameraman'ı da göreceğimize inanıyorum arkadaşlar. Tahminimce. Ama o ya bu çok epik diye arkadaşlar. Neyse devam edelim. Dediğim gibi buradaki savaşı göreceğiz arkadaşlar. O savaş daha bitmedi. Titan Cameraman'la alakalı işte Titan Cameraman görüp görmeme ihtimalimizi ben de bilmiyorum şu an. Ay biliyorum pardon. Evet ben Speakerman'la da karıştırdım. Arkadaşlar dediğim gibi Titan Cameraman'ı da görme ihtimalimiz var. Şimdi diyeceksiniz ki abi Speakerman'ı görme ihtimalimiz daha yüksek diyeceksiniz ama Speakerman'ın daha base'ini görmedik. Base'ini görmediğimiz için bence ilk önce base'i gördükten sonra sana normal upgrade hali geliyor. Çünkü neden? Cameraman'ı gördük 49'da. 50'de Titan Cameraman geldi. Sonra 67'de mi? Yok 66'da TV-Man'in base'ini gördük. Titan TV Man geldi upgrade hali. Ve şimdi tekrar şimdi sıra Speakerman'lerde. İlk önce Speakerman'ların base'ini göreceğiz.
Bir dahaki bölüm Speakerman'dan gelecek. Ben tahminimi yapmak istiyorum arkadaşlar. 78'de büyük ihtimal Speakerman'la base'ini göreceğiz. Bir de bizim G Tuvalet'le G-Man'le G-Man ekibiyle Astro'nun savaşını göreceğiz. Kameramanın yardım ettiği savaşı filan. 79'da Titan Speakerman gelebilir. Titan Speakerman'dan Speaker ve Titan Speakerman ırkı gelecek. 79 veya 80'de Titan Kameraman'ı kurtaracağız arkadaşlar. Benim tahminim bu yani. Şu anlık tahminim bu ama dediğim gibi bu arada bu bölümün 2 dakikası dışında, 2-3 dakikası dışında arkadaşlar gizli sahneler de olacaktır illaki. Hatta futbolla alakalı bizim pembeli yakalanmıştı. Pembeli ne yapıyor dedektif? Hala bir şeyler buldu mu dedektif? Bu koltukla ilgili koltuk kim, sandalyedeki şekil değiştirenler kompütermenler mi, ne zaman gözükecekler? Eğer kompütermenler de gelirse yakında zaten birkaç silüet görünmeye başlar arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bir de size bakın, şu an aklıma salladım, Astro'lar öldükten sonra Kompütermenler geldi. Kompütermenler dünyayı işgal ediyor. Oha, tuvalet. Yine bir ittifak olması iyi olur arkadaşlar. Bu kadar kompütermenler karşı. Ama sadece bir teori, vallahi salladım. Tutma ihtimali var mı bilmiyorum. Tutmam ihtimali de var. Tutma ihtimali de tutma ihtimali de var. Tutmam ihtimali de var. Konuşamadım. Dediğim gibi arkadaşlar bu savaşın devamını görebiliriz ki Silina, belki aralarda Silina sahneleri de görebiliriz. Belki TV Man savaşı bir tık daha uzundu. Veya G-Man savaşı yani bu kadar kısa bitmiyordu. Veya belki buraya bir anda şeyler gelebilir arkadaşlar. Düşüşte şey biz belki Zaganat G-Man'i şeyin üstüne çekmeye çalışıyor. Aslanın üstüne çekmeye çalışıyor ve o da konuşup belki ikna edecek. Oha, o çok mantıklı. Düşünsene, Astro'nun üstüne G-Man'i çekiyorsun. G-Man ortada kalıyor. Of, sonra bir bakıyoruz TV Man geri geliyor. Ama hemen ekranı takılmış bir şekilde öyle. Bir şey diyeyim mi? O G ekip bir de Titan TV Man gelse çok iyi fight olur. Orada Astro'la da aralarında. Şöyle tekrar bir oynasın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi aklıma böyle bir manyak teori geldi. Nereden geldiyse bilmiyorum. Bir anda aklıma düştü. G-Man'i yeme olarak yani G-Man'i şey yapmış olabilirler.
G-Man'i tuzağa düşürmek istemiş olabilirler arkadaşlar Astro'lar. Onun için Zagana şu an belki G-Man'i şey yapıyordur. Tuzağa çekmeye çalışıyordur. Veya belki bizimkiler G-Man'le anlaşıp G-Man'i yem olarak kullanmayı şey yapmışlardır. Titan Speakerman gelip G-Man'i kurtaracağı için. Bakalım ne olacak? Hala biz ittifak değiliz ya. Titan TV Man çünkü ne diyorsun falan dedi, galiba hala ittifak değiliz ama G-Man ittifak olmamamıza rağmen yardım etti. Bence bunu TV Man'ler büyük ihtimalle bizim POV'dan istiyorlar. Büyük ihtimal ondan da umarım büyük ihtimal şey olmuştur. Kararları değişmiş de olabilir. Ama TV Man çok iyi dayandı bu arada. Ayrı bir dayandı. İşte bu şu an TV Man'ci değiliz arkadaşlar. Bak Astro'larda 1 vs 1 atan bir kameraman vardı. Bir de biz vardı. Evet, sen kameraman zaten şey orduya karşı attı. Evet, sen kameraman ama bu da yani boş değil arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ama o UFO şeydi de UFO yani Titan kameraman saldırdığında bizim o taraftaydı. Zaten UFO gözükmüştü. UFO gitti sonra geri geldi arkada. Bu UFO nasıl Titan kameramanın kaybolduğunu bile kaybolduğu halde bulamadı. Ulan normalde UFO'nun şeyi yapması lazım. UFO'nun elinden kaçması biraz saçma olmadı mı? Çok garip. Bekleyin, şimdi aklıma geldi. Çünkü o şeyin yanındaydı. Doğru, o saldırdığı bölüm oradaydı arkadaşlar. Titan kameramanın saldırıya uğradı. Bakın orada gülüyor arkadaşlar. Yani besbelli bir plan var. Bu arada TV Man şöyle bir baktım TV Man'in en güçlü askerinizin katliamı mı diyor. Plan yazıyor orada. Küçük ekranı kırık arkadaşlar. Bu nereden çalışıyor diye bir teorimiz vardı. Kolu sayesinde çalışıyor. Koluna bir şey olmadığı sürece arkadaşlar Titan TV Man'e de bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani aslında büyük ihtimal kolunun içinde bir TV televizyon var ve onun sayesinde arkadaşlar. Ama bu çok güzel ya. Baksanıza. Surprise dedi arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık teori söyledim. Daha fazla aklıma teori geldikçe yani gelirse ayrı bir video. Gelmezse de gelirse ben bir köşeye not edip yazarım arkadaşlar. Bir dahaki gizli sahnede full epizodun gizli sahnesini ve 70 gizli sahneler artı bu bölümün devamını şey Devamını tepki veririz. Çünkü devamı DaFuq dedi ki bu bölümü ve devamını birleştirdiğimde hani devamını birleştirdiğimde gerçekten en iyi bölüm olacak dedi. Şu an en iyi bölüm olma konusunda birkaç %50 veya 55'te benim işim. Kimine göre belki düşüktür, kimine göre yüksektir diyeceğim de bu bölüm çok beğenilmedi. Ben tepkilere de baktım, biraz beğenmemişler. Bir aydır biz bunu için mi bekledik diye. Ama birkaç sorun vardı. Yoksa bu bence bir iki hafta önce çıkmış olabilir arkadaşlar. Biz belki yeni bölümü bekliyor, yeni bölüm 78'i bekliyor olabilirdik ama DaFuq da insan, onun için DaFuq da yüklenmememiz lazım. Çünkü ben de ilk başta öyle düşünmüştüm. Baya niye dedim bu kadar yavaş. Animatör bulamıyormuş. Yani bunu kendisi sana açıklamıştı. Animatörün yaptığı da tekrar baştan yapıyormuş arkadaşlar. Öyle kolay bir işte değil arkadaşlar, tek başına. Bu kadar kaliteli ki bakın birkaç daha giderseniz sana dünyada internet denilen bir şey kalmayacak. Hani internetler bu kaliteye göstermek için artık yeni bir şey altın çağına geçecek. Çünkü DaFuq kaliteyi çok arttırdı. Arttırdı, konuşamadım. Filmi çıkar mı bilmiyorum. Abi şu muydu ya bizimki, bekle. Onu size göstermem lazım. O da orada bir araba var. Dikkatimden kaçmıyor. Yine de araba birileri oldu ya. Ama çok karanlık. Bölümü çok karanlık yapmış ya. O ambiyansı vermek için bölümü biraz şey yapmış. Aa, orada bir şey yazıyor. Yemin ediyorum orada bir şey yazıyor. Yok, yazmıyor. Şurada bir yeşil ışık var gibi çünkü ben gördüm. Şu mu diyor? O kim? Abi sen kimsin? Ligdeki misin sen? Aa, bakın arkadaşlar şurada. Bakın şu ligdeki tuvalet galiba. Hatta millet bayağı bir dalga geçmiş nasıl gerçek olabilir diye. Ben de biraz gülmüştüm ama gerçekten gerçek spoilermiş arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Teorimizi yaptık. Bölümle alakalı her şeyi söyledim. Çıkış tarihini söyledim gizli sahnenin. Yani full episode, full bölümü ve gizli sahnenin. Yapabileceğim başka bir şey kalmadı. Mesela hastayım arkadaşlar. Bunu büyük ihtimal yarın atarım. Şimdilik benden bu kadar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cimen'in de sözünü dinledikten sonra goodbye, bye bye.